Toplu taşıma araçlarında pandemi önlemleri. Evet, pandemiye karşı alınacak koruyucu önlemleri hep ezberledik. Nedir bunlar? El hijyenine dikkat etmek, maske takmak ve fiziksel mesafeyi korumak. İşte günlük hayatta bütün bunların bozulduğu, bunların bozulma ihtimali olan en yüksek riskin taşıdığı yerlerin başında da toplu taşıma araçları geliyor. Çünkü gün boyunca çok yoğun insan sirkülasyonu olan, insanların çok fazla yüzeylere dokunduğu alanlar. O yüzden toplu taşıma araçlarından yararlanacaksak öncelikle kişisel olarak yapmamız gerekenler var. Bir, mümkünse toplu taşıma araçlarının yoğun kullanıldığı sabah mesai başlangıcı, akşam iş çıkış saatlerinde kullanmamak. Eğer böyle bir ihtimalimiz, böyle bir şansımız varsa bu tip araçların daha seyrek olduğu, daha az insanların talep ettiği süreçlerde kullanmamız doğru bir adım olacak. Ama hayır ben çalışanım, işe giderken, işe dönerken kullanmak zorundayım diyorsanız da bu defa da koruyucu önlemlere dikkat etmemiz gerekiyor. İlk olmazsa olmaz koruyucu önlemimiz maske takmak. Maske iki yönlü koruyucu. Hem eğer bende bir hastalık varsa etrafıma bulaştırmayayım, o yüzden kapatayım ağzımı ki etrafa virüs saçmayayım veya ortamda bir virüs varsa da bunları solunum yolu almayayım diye uygun bir maske takmak. Doğru maske takmak ilk koruyucu önlemdir. Zaten yasal düzenlemelerde bunu emrediyor. İkinci olaraksa metroda, otobüste e, kullandığım yerler var. İşte otobüslerin o tutma kolları var, tutamaçlar var. Bunlar çok fazla insanların elle temas eden yüzeyler olduğu için de buralarda hep kontamine, bulaşık yüzey olarak kabul etmekte yarar var. Eğer uygunsa, şartlarımız uygunsa eldiven takarak binmek doğru bir koruyucu önlem olacaktır. Toplu taşıma aracına indikten sonra eldiveni kurallarına uygun olarak çıkarıp atmamız gerekiyor. Daha sonra iş yerine vardığımızda, eve geldiğimizde ellerimizi kurallara uygun olarak yıkamak, temizlemek ve ondan sonra bir el antiseptiğiyle ellerimizin antisepsini sağlamak doğru bir uygulama olacak. Maske de aynı şekilde toplu taşıma aracını terk ettikten sonra, toplu taşıma aracından ayrıldıktan sonra maskenin üzerine dokunmamak doğru bir çalışma olacak. Yine sosyal mesafeden söz ediyoruz. Sosyal mesafede olabildiğince metrolarda, toplu taşıma araçlarında dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer oturma imkanımız varsa da bir koltuk boş bırakarak oturmak da sosyal mesafeyi temin etmek açısından bize yardımcı olacak kriterlerden birisi. Bu, bu şimdiye kadar saydığım bütün bu tedbirler kişisel olarak bizim almamız gereken koruyucu tedbirler. Bunun dışında toplu taşıma araçlarında da belediyelerin yapmaları gereken uygulamalar var.
Bu uygulamalar arasında en önemlilerinden birisi bu toplu taşıma araçlarının, metroların, otobüslerin sayısını arttırarak insanların yoğun şekilde binmelerinin önüne geçmek. Çünkü siz ne kadar e, insanları yoğun bir araya getirirsiniz o fiziksel mesafe ortadan kalkacak ve bulaşma riski artacaktır. Birincisi bunları efektif ve etkin kullanarak güvenliği sağlamak. Yine toplu taşıma araçları içinde servis araçları söz konusuysa bunlar fabrikaların, okulların kullandığı servis araçları olabilir. Bunların da her gün düzenli olarak temizlenmesi, dezenfekte edilmesi, işte bu tutamaçların, otobüs koltuk kollarının uygun dezenfektan maddeleri dezenfekte edilmesi yerinde olacak, yararlı olacak uygulamalardır. Ancak bu şekilde hastalığın önemli bulaşma kaynaklarından birisi olan toplu taşıma araçları kontrol altına alınmış olur. Sağlıcakla.